Defne. Ağlama canım. Bak şimdi avukatı arayacağım, tamam mı? Geçecek hepsi. Hadi eve geçelim, gel. Hadi kalk.
Ya Feride Hanım o da suçlu. Onun da götürülmesi lazım.
Cemre sakin ol. Artık olay polise intikal etti. Gerisini onlar halledecek.
Ya Serkan, senin için çok üzülüyorum ama bunun yapılması lazımdı.
Yani tamam anlıyoruz o sizin anneniz ama... Ya bir de Gökhan'ın annesini düşünün, yazık değil mi?
Serkan. Benden nefret etme ne olur.
Eylül git.
Eylül. Dur şimdi, sonra konuşursunuz.
Ama ben gidemem. Ya yapamam. Ya Serkan. Bana böyle bakma. Ben buna dayanamam Serkan. Ne olur yapma böyle.
Tamam hadi kızlar gidiyoruz. Hadi Eylül sen de hadi canım.
Üzülme artık kardeşim.
Ev gibi.